Evet arkadaşlar, e, Gılgen Door System Alcon diye bir kartımız var. S L A G P iki modeli. Bunun testini yapacağız. Şu anda standımız hazır. E, buradaki birinci ledimiz e, status ledi. Yani bu kontrol kartının işlemcisinin çalıştığını, kontrol kartının çalıştığını gösteriyor. E, hemen yanındaki e, start ledi. E, buradan radar tetiği verdiğimiz esnada o yan, yanıp sönecektir. E, tetik geldiğini, kapının açılması gerektiğini işaret. E, mesela bir tetik verelim. Evet, verdik. Gördüğünüz gibi iki, iki numara yandı. Kapımız açılmaya doğru gidiyor. Açıldı. Bir saniye kadar bekledi. Zamanı bir saniye vermiştik. Kapanmaya doğru gidiyor. Şimdi e, <clears throat> kapı kapandı. Evet. Üçüncü ledimiz fotosel ile alakalı. Fotosellimiz şu anda köprülü iptal konumunda, iptal durumunda. Ee, eğer fotoselimiz e, olsaydı, arasına girseydik üçüncü led yanacaktı. Veya fotoselde arıza varsa üçüncü led yanılı kalacaktı. Devam edelim. <clears throat> Burada bir e, fonksiyon seçici, dijital fonksiyon seçici program şalterimiz var. E, şimdi kapımız normalde e, en solda otomatik konumda. <clears throat> Ok işaretiyle ilerliyoruz. Kilitli konum. Ee, bir daha ilerliyoruz. Tam açık. Mesela tam açığa okey dediğimiz esnada e, bu kapı açılmaya gitti gördüğünüz gibi. Açık vaziyette bekleyecek. Ta ki biz değiştirene kadar. Şimdi e, bir yan tarafta bir sağ daha dersek el, el serbest, yani manuel koduna geçmiş olacak. Bu kapı e, motordan kurtulacak, elle açılır, e, kapanır vaziyete gelmiş olacak. E, biz tekrar, evet, en sağda da tek yön işareti, yani giriş var çıkış yok veya çıkış var giriş yok şeklinde ayarlanabilir kapımız. Evet, en sağa gittik, okey diyoruz. Ee, tam otomatik modu, modunda almış olduk. Şimdi kapı tam açıktan e, kapanmaya doğru gidiyor. Orada bir komut, komut beklemek için hazır konumda bekleyecek. Şimdi buradan start verdiğimiz esnada bu kapı açılıp kapanacak. E, fonksiyon seçiciyi kullanmak için de e, iki ok işaretine sağ sol aynı anda basılı tutuyorsunuz. E, evet, bastık. Gördüğünüz gibi menüler içinde ok işaretleriyle ilerleyebiliyoruz. E, değiştirmek istediğimiz seçeneğe okeyleyip de içine girdiğimiz zaman sayısal olarak değiştirebiliriz. Çıkmak için C'yi kullanıyoruz. Evet, çıktık.
Bakalım bir daha tetik verelim. Kapımız ne durumda? Evet, tetiğimizi verdik. Kapımız açılmaya gitti. Hızlarını düşürdüğümüz için e, yavaş açılıyor. Yavaş kapanıyor. Normalde hızlarını artırabiliriz fonksiyon seçiciden. O da neyle alakalı? Ee, burada altılı dip switch'imiz var. Altılı dip switch'imizde e, altı numara eğer e, inik vaziyette ise fonksiyon seçiciden e, hızlarını ayarlayabiliriz. Ama bu kalkık durumda ise hızlarını buradaki potansiyometrelerden, e, trimpotlardan ayarlamamız gerekir. Bunu da bilelim. E, yön olarak mesela sağ sol e, yönü fark edecekse bir numaralı dip switch'te de yönü ayarlayabiliriz. Şu anda mesela bir numaralı dip switch inik durumda. Evet. İnik durumda, yani e, off konumunda e, bu kapı sağ açılır şeklinde çalışıyor. Teşekkürler.